Son yıllarda otomotiv dünyasında bir elektrikli furyası başladı. Önce hibritler yavaş yavaş hayatımıza girdi. Sonra birden Tesla ile birlikte full elektrikler sahaya çıktı. Bir sürü firma ve model hayatımıza girdi. Mesela milli otomobilimiz TOGG %100 elektrikli oldu. Fakat daha sonra hibritler tekrar yükselmeye başladı. Tam hibritler, şarj edilmeye ihtiyaç duymayan hibritler, mild hibritler. Peki bu elektrik ve hibrit çılgınlığının sebebi ne? Elbette ki emisyon değerlerini düşürmek, yakıt maliyetlerini düşürmek, menzilleri uzatmak ve yolculuğu çok daha ucuz, çok daha temiz hale getirmek. İşte bu elektrik devrimi, bu hibrit devrimi yavaş yavaş havacılığa da gelmeye başladı. Havacılık firmaları emisyon değerlerini düşürüp çevre kirliliğini azaltmak zorundalar. Bunun dışında fosil yakıtlarına olan bağımlılıklarını düşürmek istiyorlar. Böylece daha az maliyetle daha uzun menzillere uçmak, daha fazla yük ve insan taşımak istiyorlar. Keza aynı şekilde askeri endüstri de fosil yakıtlarına olan bağını koparmak istiyor. Ama onların biraz daha farklı hesapları, beklentileri var ki onlardan da birazdan bahsedeceğim. Kısacası elektrik sadece arabaların değil, uçakların da geleceği. Ama nasıl? Evet, elektrik motorlu uçaklar, helikopterler vesaireler var ama şu an için bunların kapasitesi çok düşük. Elektrikli araçlar şu anda birkaç yüz kilo ya da birkaç kişiyi taşıyabilen platformlara güç verebiliyorlar. Full elektrik motorları şu anda birkaç yüz kilo ya da birkaç kişiyi taşıyabiliyor. İşin içine birkaç ton girmeye başlayınca 10, 20, 30, 50, 100, 200 insan girmeye başlayınca elektriğin sınırlarına gelmeye başlıyorsunuz. Dev bir hava aracını elektrikle uçurmak istiyorsanız sizin çok fazla enerjiye ihtiyacınız var. Çok fazla enerji demek çok fazla batarya demek. Bu da aşırı ağırlık demek. Ağırlık dengesinde bozulmalar demek. İşte bu sorunları çözebilmek için havacılık devleri hibrit elektrik motorlar üzerinde çalışıyorlar. Peki hibrit elektrik motoru nedir? Bu motorların çalışma prensibi otomotiv endüstrisindekilere çok çok benziyor. Bazı modellerde elektrik motoruyla fosil yakıtlı motor bir arada çalışıyor. Fakat havacılık firmalarının büyük bir kısmı elektrik motorunu geleneksel fosil yakıtlı motoru desteklemek için kullanma taraftarı. En azından şimdilik. Bu tip itki sistemlerinde elektrik motorunun temel amacı ani güç gereksiniminin olduğu durumlarda, mesela kalkışlarda, irtifa değişikliklerinde, inişlerde, bu tarz durumlarda motora destek olmak ve motorun yakıt tüketimini düşürmek. Peki bu hibrit elektrikli uçak motorları nasıl çalışıyor? Bu konuda ortak bir fikir yok. Her firma ya da kurum kendine özgün farklı bir çözüm geliştirmiş. Mesela NASA, General Electric ve Boeing ile beraber çok özel bir konsept geliştiriyor. General Electric'in konsept tasarımı turboprop motorları baz alıyor. Bu motorlar hem yakıtla hem de elektrikle çalışabiliyor. Uçağın kargo bölgesinde bataryalar var. Bu bataryalar kalkıştan önce şarj ediliyor. Uçak kalkış sırasında elektrik enerjisini kullanıyor. Uçak havalanıp belli bir hıza ve irtifaya ulaştıktan sonra fosil yakıtı devreye giriyor. Bu esnada uçağın elektrik motoru jeneratör vazifesi görüyor ve bataryaları tekrar şarj etmeye başlıyor. Bataryalar dolduktan sonra uçağın ani güç gereksinimlerini buradan karşılamaya başlıyor.
Bu yapının bir benzerini mild hibrit dediğimiz otomobillerde de görüyoruz. Mild hibrit arabaları bilirsiniz. Bunlarda öyle güçlü elektrik motorları yoktur. Bunun yerine şanzımanın içinde küçük bir elektrik motoru vardır. Bunu besleyen de çok küçük bir batarya bulunur. Bu motor dur kalklar sırasında devreye girer ve arabanın ekstradan yakıt tüketmesini engeller. Bunun dışında hıza ve güce ihtiyaç duyulmayan durumlarda da devreye girer, aracın menzilini ciddi anlamda uzatır. İşte NASA, General Electric ve Boeing buna benzer bir konsept üzerinde çalışıyor. Ve yakın zamanda da bu teknolojiyi kullanan bölgesel bir yolcu uçağı yapmak istiyorlar. Bu arada birçok havacılık firması da benzer konseptler üzerinde çalışıyor. İngiliz devi Rolls-Royce'un ise biraz daha farklı bir fikri var. Onlar da Amerikalıların konseptine çok benzer bir şey yapıyorlar ama dev bataryalar kullanmak yerine onları bir jeneratöre bağlamayı tercih ediyorlar. Rolls Royce gelecek nesil uçaklarında devasa bataryalar kullanmak yerine uçağın arka tarafına bir turbojet jeneratör takmayı planlıyor. Bu jeneratör uçuş esnasında sürekli olarak çalışacak ve elektrik motorlarını besleyecek. Bu elektrik motorları modeline göre pervaneyi ya da fanları çalıştıracak. Çünkü Rolls Royce bu teknolojiyi geleneksel yolcu uçağı motorlarında kullanmak istiyor. Pervaneler haricinde bu motorların ön taraflarındaki o güçlü fanları da elektrikle döndürmeyi planlıyor. Rolls-Royce'un konseptinde arkadaki gaz türbin motorlu jeneratör sürekli olarak elektrik üretecek. Bu elektrik hem minik bir bataryayı şarj edecek, aynı zamanda da motorların fanlarına da güç gönderecek. Elektrikle çalışan fanlar içeriye yüksek basınçta hava gönderecek. Bu hava yanma odasında yakıtla karıştırılacak ve arkadan atılacak. Rolls-Royce'un bu elektrik hibrit motor konsepti teorik olarak %25 daha az yakıt tüketiyor. Ve bu teknolojiyi aynı zamanda başka firmaları da pazarlıyorlar. Fakat MIT'nin biraz daha farklı bir fikri var. Onlar darpa ile beraber çalışıyorlar. İstedikleri şey de askeri jetlere bu teknolojiyi adapte edebilmek. Özellikle de darpa uzun zamandan beri elektrik hibrit motorlar üzerinde çalışıyor. Ve bu konsepti yakın zamanda XRQ-73 Shepherd'da deneyecek. XRQ-73 DARPA'nın üzerinde çalıştığı hibrit elektrikli motorlu yeni nesil İHA'sı. darpa bu insansız hava aracında hibrit elektrik jet motorlarının farklı bir varyasyonunu test ediyor. MIT ile beraber çalışan darpa motorun ön tarafındaki fanları sürekli olarak elektrikle çalıştıracak. Bu fanlar kompresör vazifesi görerek içeriye yüksek basınçta hava pompalayacak. Sonrasında biliyorsunuz yakıt odasında yakıtla beraber karışacaklar, ateşlenecekler, egzozdan sıcak, yüksek enerjili gaz atılacak. Fakat DARPA'nın bu noktada farklı bir fikri daha var. İstedikleri şey bir noktadan sonra uçağı tamamıyla elektrikli bir şekilde uçurmak. Belirli bir hızda ve irtifada uçağın motorları hiçbir şekilde yakıt kullanmayacak. Sadece ve sadece elektrik motorlarının ürettiği güç uçağı belirli bir hızda ilerletecek. Bu sayede XRQ-73'ün menzili inanılmaz seviyede uzayacak. DARPA'nın bu noktadaki amacı menzili uzatmak, yakıt ekonomisini düşünmek, işte çevreyi korumak falan değil. Onların amacı uçağı daha sessiz, daha görünmez hale getirmek. Çünkü elektrikli motorlar fosil yakıtıyla çalışan motorlardan çok daha sessiz. Sessiz motor demek fark edilmenin zorlaşması demek. Yakıt kullanmadan sadece ve sadece elektrik gücüyle hareket eden bir uçağın Isıl izi de ciddi anlamda düşecektir. Biliyorsunuz ki alçak irtifa hava savunma sistemlerinin büyük bir kısmı hedefin ısıl izini izler. Eğer havadaki uçağın egzozundan sıcak gazlar çıkmıyorsa bu tarz hava savunma sistemlerinin uçağı tespit etmesi ciddi anlamda zorlaşır. Ve bu sayede XRQ-73 gibi uçaklar sadece radarlardan değil termal tarayıcılardan da sakınmış olurlar. Yani DARPA'nın hibrit elektrik motorlarına yatırım yapmasının sebebi bu. Daha görünmez, daha sessiz, daha tehlikeli uçaklar üretmek. XRQ bu yılın sonunda uçuşlara başlayacak. Bakalım darpa hedefine ulaşabilecek mi? DARPA'nın amacı bu ama sivil havacılık firmalarının derdi yakıt maliyetlerini düşürmek. Ve biliyorsunuz emisyon kısıtlamaları da ciddi anlamda onları zorlamaya başladı. O yüzden de hibrit elektrik motor teknolojisine olabildiğince hızlı bir şekilde geçmeye çalışıyorlar. Bu teknolojide de ciddi bir gelecek var. Mesela 2023 yılında hibrit elektrik motorlarının pazarı yaklaşık 1.2 milyar dolar civarındaydı. Yapılan hesaplamalara göre 2030 yılına gelindiğinde bu tip motorlar 13 milyar dolarlık devasa bir pasta oluşturacak. 2050 yılında havacılık firmalarının sıfır karbon hedefini tutturabilmesi için bu tarz teknolojilere ciddi yatırım yapması gerekiyor. Bu yüzden de firmalar sürekli olarak bu alana yatırım yapıyor. Peki bu tip hibrit elektrik motorlarının avantajları neler? En büyük avantaj yakıt tüketiminin düşmesi. Az önce de anlattım. Konsept tasarımlar yakıt tüketimini %25 kadar düşürebiliyor. İlerleyen modellerde bu rakam %40'lara, 50'lere kadar çıkabilir. Daha az yakıt tüketmek demek, daha uzun menzillere uçabilmek demek. Uçuş maliyetlerinin düşmesi demek. Ha bu arada sakın heveslenmeyin. Bu hiçbir şekilde bize yansımayacak. Bilet fiyatlarını ucuzlama falan bekliyorsanız hiç beklemeyin. İkinci olarak hibrit elektrik motorları çevre kirliliğini ciddi anlamda düşürüyor. Çevre kirliliğinin azalması emisyon değerlerinin düşmesi demek. Bu da havacılık firmaları için daha az vergi, daha az yaptırım demek. E tabi bir de gezegeni daha az kirletecekler ki bu kısım pek umurlarında değil ama bizim için iyi bir şey. Üçüncü olarak hibrit elektrik motorları gürültü kirliliğini çok ciddi anlamda düşürebiliyor. Biliyorsunuz uçaklar en çok kalkış ve iniş sırasında gürültü yaparlar. Fakat hibrit elektrik motorlarında kalkış ve iniş sırasında elektrik gücü devreye girdiği için ses de çok ciddi anlamda düşüyor. Bu da daha sessiz uçaklar demek, daha sessiz havaalanları demek, daha sessiz şehirler demek. Ve tabii ki de bu sessizliğin ciddi askeri avantajları da var. DARPA'nın az önce yapmaya çalıştığı şey gibi uçakları sessizleştirmeyi başarırsanız fark edilirliklerini de düşürürsünüz. Onları daha sessiz, daha gizli, daha hayalet, daha ölümcül hale getirirsiniz. Bu yüzden Amerikan Hava Kuvvetleri ve donanması hibrit elektrik motorlar konusunda kesenin ağzını açtı. Benzer çalışmaların Çin tarafından da yapıldığı biliniyor. Peki bu işin sonu nereye varacak? Bu tip motor teknolojisinin de bir sonu olacak çünkü havacılık şirketleri için hibrit motorlar sadece bir geçiş aşaması. Bir sonraki adımdaysa amaç tamamıyla elektrik enerjisi kullanmak. Bunu sağlayabilmek içinse iki teknolojiye ihtiyacımız var.
Daha verimli, daha hafif, daha güçlü bataryalar. Güçlü bataryalar hafiflerse uçaklar da yakıt yerine onları tercih etmeye başlar. Ama hız ve yüksek performans istiyorsanız sizin ihtiyacınız olan şey elektrik plazma jet motorları. Elektrik plazma jet motorlarını merak ediyorsanız benim bununla alakalı bir videom var. Linkini bırakıyorum, oradan izleyebilirsiniz. Elektrik plazma jet motorları 2050'li yıllardan sonra savaş uçaklarına güç verecek ama bugün onlardan bahsetmek için çok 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 erken. O yüzden de şimdilik odaklanmamız gereken kısım hibritler. Ve önümüzdeki aylarda hibrit elektrik motorlarından daha sık bahsedildiğini göreceksiniz. Hatta ve hatta yakın gelecekte Türkiye'den de bu konuyla ilgili çok güzel haberler duymaya başlayacaksınız. Ama bugünlük bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Beni YouTube dışında Twitter ve Instagram'da da takip edebilirsiniz. Adresleri aşağı ekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşça kalın.